Herkese merhaba, üst üste efsane haberler gelmeye devam ediyor. Az önce Arka Sokaklar'ın dördüncü fragmanı yayınlandı ve bu fragmanda çok büyük bir sürpriz olarak Mesut'u gördük. Biz sezon finalinde dönmesini beklerken yapım şirketi herkesi şaşırttı. Şevket Çoruh yani Mesut altı yüz yetmiş ikinci bölümde dizimize katılacak. Fragmanda şunları görüyoruz. İlk olarak Arif Müdür Rıza Baba'yı tek başına bir yere çağırıyor, ardından ise Mesut'un sınırdan giriş yaparken çekilmiş görüntülerini gösteriyor. Bunu duyan Rıza Baba şaşırıyor ve inanamıyor. Devamında ise Rıza Baba'nın Gazi Kafe'ye gittiğini ve burada Tunç'la konuştuğunu görüyoruz. Fragmanın sonunda ise Mesut karşımıza çıkıyor ve bu şekilde dördüncü fragman bitmiş oluyor. Şu an ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Sadece büyük bir heyecan yaşadığımızı söylemek isterim. Kendi düşüncelerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.